Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Cinselliği öğrenir miyiz yoksa doğuştan mı getiriyoruz? Cinselliğin çok az bir kısmını biz doğuştan getiriyoruz dünyaya geldiğimizde. Sonradan öğreniyoruz. Öğrenme süreci de insanların kalıtımla kuşaktan kuşağa geçen, üremeye yönelik kalıplar ve cinsel mitler önemli yer tutan bir pencere. Ve öğrenirken de ne yazık ki yanlış öğreniyoruz. Şimdi bizim yaşadığımız toplumların etkisiyle, yani dünyada farklı bir yerde dünyaya gelmiş olsaydık farklı olacaktı. Ama bizim ülkemiz toplumlarında toplumun yapısı, kültürel tabuları, eğitim, cinsel mitler, belli kalıplar kendi kendine kuşaktan kuşağa aktarılıyor. Cinsel mitler yaşama aktarıldıkça da bu kurallarla cinselliği yönlendiriyor. İşte bu cinsel mitler ne yazık ki mit dediğimiz şey yani gerçek olmayan şeyler demek. Bununla ilgili bir video serim var. Arkadaşlarım link paylaşacaktır. İşte bunları yanlış öğrendiğimiz için de yanlış devam ediyoruz. Öyle olunca da günlük yaşamda kişiler arası ilişkilerde problem yaşıyoruz. İletişim problemleri yaşıyoruz. Bizim insan ilişkilerimiz nasıl şekilleniyor? Tabii ki aileden görmeyle şekilleniyor. Toplum içerisinde şekilleniyor, okulda şekilleniyor. Bazı iletişim araçları, reklamlar, benzer yoldan yapılan işte insanlarla olan iletişimlerimiz ilişkilerimizi etkiliyor. Bu cinsel yaşamda da böyle. Biz cinsel uyarılarla karşı karşıyayız, cinsel mitlerle hep karşı karşıyayız. Bundan dolayı da işte onu yanlış öğreniyoruz. Her zaman her cinsel uyarı cinsel eyleme yol açmıyor. İnsanoğlu bunu eyleme dökmek noktasında baskılıyor ya da başka bir alana yönlendiriyor ya da denge kurmaya çalışıyor. Bu noktada bir seçim noktasındayız. Tabii ki her cinsel eylem, daha doğrusu cinsel uyarı eyleme dönüşmesin. Bunu da istemiyoruz zaten. Bu noktada toplumun koyduğu sınırlar ve koşullar dahilinde yaşamalıyız. Cinselliğimizi de toplumun belirlediği bu cinsel mitler bizim cinselliğimizde belirleyici rol oynuyor. Onun için de doğru cinsel inançları öğrenmemiz gerekiyor. Bize öğretilenler, bize öğretilen kurallar, kavramlar ne yazık ki bazen çok yıkıcı da olabiliyor. İlk gece ağrılıdır. Vajinismusa neden oluyor mesela. Ya da işte erkek daima hazırdır. Kadının hep beklenti içerisinde olmasına ve erkeği potansiyel tecavüzcü görmesine neden oluyor. Erkekten bir şey beklediğinde, erkek buna red cevabı verdiğinde, aa nasıl olur sen her zaman hazır olmak zorundasın gibi. Bazen böyle yıkıcı sonuçlar yaratabiliyor. Aslında haz veren bir eylem, hoş bir seks yaşantısına sahip olmak hiç de zor değil. O haz yaşantısına hazırlanmak için bir hazırlık aşaması gerekiyor. Bu hazırlık yapma açısından da ülkemizde yetersizlik var. Okulda eğitim yok.
Evde cinsel eğitim yok. E, kişiler cinsellikle ilgili yalan yanlış bilgilerle doluyorlar. Nereden? Arkadaştan öğreniyor, yanlış kaynaklardan öğreniyor, porno filmlerden öğreniyor, internetten öğreniyor. Yine de işte bu edindikleri bilgiler yetersiz, sınırlı, bazen de yanlış olabiliyor. İşte öyle olunca da insanlar cinsellik yaşamadan önce kafalarında birçok soruyla yatak odasına girebiliyorlar, evlilik yaşantısına başlayabiliyorlar. Hem kadınlar hem erkekler bilgisiz ve tecrübesiz, deneyimsiz. Öyle olunca da cinsel sorunlar ilk geceden çiftlerin kapısında böyle çıkıyor, kabus gibi önlerine dikiliyor. İşte bu bazen erken boşanma sorunu oluyor, bu bazen ereksiyon sorunu oluyor. En çok da gördüğümüz vajinismus problemi olarak karşımıza çıkabiliyor. Her iki tarafta mutlu olabilir. Her iki tarafta tatmin edici bir cinsel yaşantıya sahip olabilir. Zor mu? Hiç de bu kadar zor değil. Birincisi cesur olun ve doğruları öğrenmek için mutlaka doğru kaynaklara erişin. İşte bu kanal bunun için kuruldu. Farklı konularla ilgili birçok videoma ulaşabilirsiniz. Mutlu bir yaşam için, cinsel yaşam için aynı zamanda altın kurallardan birazcık bahsedeceğim şimdi size. Şimdi toplumumuzda cinsellik olduğundan farklı algılanıyor. İşte gençler yapar, yaşlılar yapmaz. İşte kadının görevidir. Erkek her zaman hazırdır. Çiftler ne yapıyorlar öyle olunca biliyor musun? Cinsel yaşamı, seksi, keyif, haz veren, temasın olduğu, duygusallığın olduğu bir eylemden çıkartıp eziyet haline getiriyorlar. Aslında cinsellikte dokunmak vardır, öpüşmek vardır, sevişmek vardır. En sonunda penis vajina birlikteliğini içeren bir eylemlerin tamamı, bütünü. Beş duyu organıyla beraber yapılır. Kişi tüm benliğiyle dahil olduğu o anda yaşadığı bir eylemdir. Kendi bedenini bir başkasının bedeniyle paylaşmasıdır. Bir başkasının bedenini ona sunmasıyla armağan olarak kabul edip kullanmasıdır. Kendi de aynı şekildedir. Yani kadın için de erkek için de bu böyle. Çiftler arasında yaşanan özel bir ilişki. Tüketime dayalı toplumlarda ne yazık ki Batı toplumundan aldık cinselliği rahatlama aracı olarak görüyoruz. Ama aslında penis vajina birlikteliği üreme amaçlı gibi algılanıyor. Ne yazık ki çoğu seks hayatı ön sevişme bile olmadan penis vajina birlikteliğini içeriyor ve bunu yapmaya çalışıyorlar. Böylece olunca da ne oluyor? Sorunlar çıkıyor. Ne kadın ne de erkek, ikisi de mutsuz oluyor. Kadın erkeğin bencil olduğunu düşünüyor. Sadece kendini düşünüyor diye suçluyor. Erkek ne yapıyor? Erkek de kadını soğuk olarak suçluyor. Yatakta hiçbir şey yapmıyorsun, yatıyorsun sadece gibi düşünüyor. Ondan dolayı da cinsellikte ön hazırlık çok önemli. Ön hazırlık dediğimiz şey ne? Ön hazırlık kendini ve partnerini cinselliğe hazırlamak demek. Farklı şekillerde kadınlar ve erkekler uyarılırlar. Yani erkek için uyarı farklı, kadın için farklı. Erkekler daha erotiktir. Ondan dolayı da görselliğe daha önem verirler ve sekse daha çabuk hazır olurlar. Ama kadının sekse hazır olması erkek kadar kolay değil. Önce ruhunun okşanması lazım. Daha sonra dokunsal olarak uyarılması lazım. Ön sevişme olmadan penis vajina ilişkisine girilmemesi lazım. İşte bunlar yapılmadan yapıldığında kadın haz almadığı için, hazır olmadan bir eyleme başladığı için Seksten de keyif almayacaktır. Giderek de uzaklaşıp soğuyacaktır. Seks demek ne demek? Kendi bedenini ve ruhunu sevdiğin, güvendiğin kişiyle paylaşmaktır. Cinsel yaşamda olmazsa olmaz. Ön sevişmesiz seks olmaz. Çiftler cinsel iletişim noktasında konuşmaktan çekinmeyin ve iyi bir seks deneyim, tecrübe ve iletişimle öğrenilir. İdeal ortamı sağlayın. Rahatlamak için partnerinizle birbirinize masajlar yapın. İkinizi de mutlu eden beklentilerinize yönelik konuşmaların ardından cinselliğe başlayın. Uzun yıllar evli olan çiftlerde bile aslında cinsellikle ilgili konuşmadıklarını görüyoruz. Gerçekte kendilerinin de ne istediğini bilmiyorlar, partnerinin de ne istediğini bilmiyorlar. Çünkü konuşmuyorlar. Cinsellikle ilgili konuşmuyorlar. Biz toplum olarak cinselliği doğuştan yaptığımızı, doğuştan bildiğimizi zannediyoruz. Zamanı geldiğinde de çok iyi seks yapacağımızı zannediyoruz. Aslında nasıl ki okuma yazmayı okulda öğreniyoruz, nasıl ki işte ehliyet için, araç kullanmak için direksiyon eğitimleri alıyoruz. Cinsel yaşamda öyle. Deneyim kazandıkça, tecrübe kazandıkça, iletişim içinde kaldıkça sonra da öğrenilir. Kimse mükemmel sevişiyorum demesin. Bunu doğuştan sadece yüzde yirmisini getiriyoruz. Mutlu, doyumlu, tatmin edici bir cinsel yaşam içinde mutlaka sevişmeden önce partnerinizle, eşinizle konuşun. Onun sizden ne beklediğini sorun. Sizden istediği şeyler, arzuladığı şeyler, beklentileri neler öğrenin. Ve siz de kendi arzularınızı, isteklerinizi, beklentilerinizi partnerinizle paylaşın. Ha, yaparsa sevinin, yapmazsa beklenti içine girip küsmeyin. İstemek haksa reddetmek de hak. Bunu unutmayın. Ayrıca bazı korkularınız varsa, endişeleriniz varsa bunları da paylaşmanız gerekiyor. Misal anal seks istemiyorsanız bunu mutlaka cinsellik öncesi konuşun. Seks oyuncakları kullanmak istemiyorsanız bunu konuşun. Kullanmak istiyorsanız bunu da konuşun. Böylece birbirinizi daha iyi tanırsınız ve tanıdığınız noktada birbirinizi daha mutlu edersiniz. Bunları konuşmazsanız hep zihninizin geri planında kadının da olur, erkeğin de olur. Acaba beni beğendi mi? Acaba performansımı beğeniyor mu? Acaba onu mutlu edebiliyor muyum? Ya işte rezil olursam, ya mutlu edemezsem? Ya bunlara odaklanarak yaşayamazsınız. Aslında sizin o noktada sadece hazza, zevke ve tatmine odaklanmanız gerekiyor. Kendi cinselliğinizden sorumlusunuz, kendi zevkinizden sorumlusunuz. Kadının orgazm olabilmesi için teslim olması gerekiyor. Teslim olabilmesi için de partnerine güvenmesi gerekiyor. Güven oluşturmak için de Çift olarak birbirinizi tanımaya vakit ayırmalısınız. Birbirinizin duygularına değer vermelisiniz. Cinselliği penis vajina birlikteliğine indirgeyip buraya takılı kalmamalısınız. Sevişmek varsa ön sevişme de var. Ön sevişmesiz de hiçbir şeyin hazırlığı olmaz. İdeal ortam demiştik. İdeal ortam ne demek? Güvenli, ne sıcak ne soğuk. Kendinizi rahatlıkla açabildiğiniz ortam demek. Bu noktada cinsel enerjiniz artar. İşte o noktada hoşunuza giden bir cinsel ortam sağlamış olursunuz. Çiftin arzusuna göre ışık ayarlanabilir. Çok aydınlık da olabilir, loş da olabilir. Dinlendirici bir müzik olabilir. Beraberinde hoş kokular olabilir. Bir müzik olabilir, bir mum olabilir. Bunları ortama dahil edebilirsiniz. Ve en önemlisi teknolojiyi yatak odanızdan uzak tutun. Kapının ardında kalsın telefonlarınız, bilgisayarlarınız. Sadece o ana, o hazla odaklanabileceğiniz, birlikte keyifli vakit geçireceğiniz bir zamanı bu şekilde yaratıp odaklanabilirsiniz. Ayrıca sevişmeden önce de çok yorgun olmamaya çalışın, çok aç olmamaya çalışın, çok tok olmamaya çalışın. Hafif bir şeyler atıştırmanız yeterli olacaktır. Size burada bahsetmek istediğim bir şey daha var. Hani haz almak, haz vermek, keyif almak, ana odaklanmak dedik ya. Bir de performans gösterisi gibi olarak algılamamak lazım. Bu genellikle erkeklerde oluyor. Başaramama korkusu yaratıyor öyle olunca. Erkekler cinsel performansına çok önem veriyorlar. Ondan dolayı da o ilişkilerden önce kaygıları çok yüksek oluyor. İşte penisimi beğenecek mi, büyüklüğünü beğenecek mi, acaba ne kadar sert tutabileceğim, kaldırabilecek miyim, vajine girmeden boşalmamam lazım gibi gibi zihinde bir sürü soru var. Penise çok böyle odaklanmayın, çok takılmayın. Onu yönetmeniz her zaman mümkün değil. Ondan dolayı da o ön sevişme aşaması size de iyi gelecektir. Birbirinize yumuşak dokunuşlarla dokunun. Bu bazen aromatik bir yağ olabilir ki afrodizyak kokulu aromatik yağlar vardır. Bunlar neler? Ylang ylang, çikolata, çilek, yasemin, lavanta, bunlar mesela afrodizyak kokulu ve rahatlatıcı yağlar. Bunlarla masaj yapabilirsiniz ve birbirinizi tenine dokunduğunuz, beş duyu organıyla birbirinizi hissettiğiniz anın tadına odaklanın. Yani sevişmede sonuç değil, süreç önemli. O süreçte olduğunuz sürece işte o performans kaygıları kafanızdan uzaklaşacak. O süreçte olduğunuz sürece sevgili kadınlar, o işte kasılır mıyım, acır mı, acımaz mı, orgazm olacak mıyım, olamadım mı, oldum mu? Onlar uzaklaşmış olacak. Yani sevişmek her zaman, seks zaman zaman. Ve bir videonun daha sonuna geldik efendim. Bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi yorum olarak aşağı yazabilir. Bildirimlerden haberdar olmak için zil ikonuna tıklayabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın efendim.